Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar öncelikle F E D ile başlayacağım. Bildiğiniz üzere yirmi dört saat sonra F E D toplantısı olacak. Ee, özellikle yarın e, saat dokuzdan sonra açıklanması bekleniyor Türkiye saatiyle. F E D toplantısında alınacak kararlar önemli. Şimdi A B D tarafından olayı değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın, yani bu Fed'in özellikle kripto paralara etkisini biraz değerlendirmek gerekiyor. Çünkü şu an için biraz daha kritik bir dönemdeyiz. Ve zaten bütün piyasalar şu an için bunu fiyatlamaya başlamış bile. Zaten bakın S and P beş yüz e, yani borsalarda belli oranlarda yükseliş olsa bile akabinde tekrardan bir baskı mevcut. Bunun dışında özellikle dünya borsalarında aylık bazda bakın tekrardan bunu göstermek istiyorum sizlere. Aylık bazdaki kapanışlar gerçekten tehlikeli mumlarla kapattı. Bakın şu görmüş olduğumuz mum gerçek manada tehlikeli bir mumdur özellikle S and P beş yüz açısından. Yani şu yutan mumun tepelerde gelmesinin çok fazla bir önemi yok benim için. Zaten dört bin yedi yüz elli sekiz bölgesine bir çizgi koymuşum. Burası önemli. Şu görmüş olduğumuz mumdan sonra aylık kapatacak mum gerçekten çok etkili olacak. Bu birincisi. Bu diğer borsaların birçoğunda mevcut. Burada özellikle de V I X endeksinde bir yükseliş söz konusu. Ve eğer yarın Fed varlık alımlarında daha ciddi bir şekilde düşüş gerçekleştirir ve akabinde e, politika faizinde bir arttırma girerse arkadaşlar bu borsalar içinde, e, kripto para camiası içinde bir çöküş getirebilir. Bu yüzden şu an için belli oranlarda nakitte bulunmak her zaman sizlerin büyük faydasına olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gelişebilecek durumlar doğrultusunda belli oranlarda e, en azından dip bölgelere fazla hızlı hareketler neticesinde o bölgelerden en azından kademeli ve doğru alımların yapılabilmesi açısından bu çok önemli. E, Dolar T L ile ilgili de çok soru geliyor. Dolar yarın F E D toplantısı var. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantısı var. E, F E D eğer gerçek manada politika faizini erken e, yükseltme kararı alırsa, e, yani iki bin yirmi ikiden girdikten sonra değil de şimdiden böyle bir karara girerse bu gelişmekte olan ülkeler için çok da olumlu sayılabilecek bir durum değil. Buralardan para çıkışına sebep olacağı için özellikle de bizim ekonomimiz açısından bu gerçekten ikinci bir darbe getirir. Bundan net bilmek gerekiyor. Çünkü şu an için bizim izlediğimiz e, politikalar ışığında değerlendirdiğimiz zaman dolarda çok daha sert hamleler görebiliriz. Bu emtialar açısından da değerlendirildiği zaman arkadaşlar dolardır, gümüştür, değerli madenler açısından söylüyorum bunu. E, tabii ki buna da etkileri olacaktır. Öncelikle kısa vade bunlarda da bir geri çekilme yaşanabilir. Özellikle ons ve e, ons açısından değerlendirmek istiyorum. Çünkü şu an için gram açısından değerlendirmek çok doğru olmaz. Çünkü ons açısından küçük bir gerileme bile olsa Türkiye'de dolar yükseldiği zaman altında geri çekilme değil, biz tekrardan yeniden bir yükseliş görürüz ki e, bunu da iyi bilmek gerekiyor. Tabii ki bunun neticesinde öbür gün Merkez Bankası'nın yapacağı açıklama da bu oranda gerçekten önemli. Şu an için hala piyasa e, faiz düşüşünü e, bir miktar fiyatlıyor ve gün içerisinde sert gelgitler yaşanıyor. E, bu altın cephesinde de böyle, dolar cephesinde de böyle. E, ama Fed kararından sonra bu biraz daha sertleşecektir. Akabinde Merkez Bankası'nın yapacağı karar sonrasında da e, yani şu an için neler yapabileceğini kestirmek mümkün değil. E, ama ondan sonra da dikkatli olmak gerekiyor. Yani sonuç olarak doların güçlendiği bir piyasada borsalar için, kripto paralar için bir tehlike var demektir. Ve dolar Bitcoin paritesinde uzun bir dönemden sonra bir güçlenme söz konusu. Bu yüzden zaten piyasa bir miktar daha baskılanmaya devam ediyor. Bu yüzden tekrar tekrar belirtiyorum. Bu süreçte temkinli olmak gerekiyor. Kesinlikle yüksek oranda nakitte bulunmak gerekiyor. Gün içerisinde yüzde üç, yüzde beş, yüzde on hareketler geldiği zaman bundan hemen pat diye peşine kapılmamak gerekiyor. Bugün Doge'den özellikle Elon Musk'ın yaptığı açıklamadan sonra hareketlilik geldi ama yine tepeden yakalananlar var maalesef. Yani bu gibi konularda biraz dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok önemli unsurlar. Ee, bunun dışında da saatten sonra ayı mı gelir, şu mu gelir, bu mu gelir? Arkadaşlar bakın şu an için Bitcoin'de benim burada görmüş olduğunuz gibi takip etmiş olduğum bir kanal var. Ve bu haftalık bazda da yükselen bir trend. Yani haftalık bazda benim için ilk önce yani otuz dokuz bin kalesinin yıkılması gerekiyor. Ve akabinde de bu bölgelerden sonra şu görmüş olduğumuz kanalın bir kopyasını alır. Ben alta hemen kopya yaparım. Eğer bunun da ilk yüzde yirmi beşlik dilimi de kırılıyorsa işte o zaman tehlike çanları bir başlar. Bunu net bilmek gerekiyor. Yani ama benim için şu görmüş olduğumuz alan kırılmadığı sürece ki bu otuz sekiz bin sekiz yüz bölgesinde şu an için ve eğer yarınki Fed toplantısından sonra bir karar gelirse bu bizi otuz dokuz binlere ve akabinde iğnelemelerle otuz üç binlere kadar bile götürebilir ki ama bu bölgeler yüksek oranda alıcılı bölgeler, bunu bilmek gerekiyor. Bu pat diye bu bölgelere geldi diye bir yıkım bu saatten sonra beklemek çok da doğru olur mu bunu bilmiyorum. Şu görmüş olduğumuz alanlar açısından da değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölge, yani büyük bir yıkım olduğunda bile şu görmüş olduğumuz alan yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz bantları, bu alanlar yüksek oranda alıcıların olduğu bölgeler. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Günlükte biz kanalı tekrar aşağı yönlü kırdık. Bu kanal gerçekten gelgitlerin yaşandığı bir kanal ama şu an için bağımsız bir kapanış gelmek üzere arkadaşlar. Bu yüzden de dikkatli olmamız gerekiyor. Yani bu açıdan da değerlendirdiğimiz zaman yarının kilit bir gün olduğunu çok net bir şekilde belirtebiliriz. Ki şu an için B T C ve diğer kripto paralarda bugün özellikle kısa vadede dört saatlikte bir hareket bekliyordum ben. Şurada kendime göre belirlemiş olduğum bir formasyon vardı. Bu birçok coin'de söz konusuydu. Ama maalesef B T C yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmeye başlamış olsa bile şu an için görmüş olduğunuz gibi hareketlilik açısından değerlendirdiğimiz zaman tekrardan aşağı yönlü bir baskı geliyor.
Şu görmüş olduğumuz alanlarda da arkadaşlar bakın şuradan bir kanal çizecek olursak şu görmüş olduğunuz bölgeyi biraz daha basitleştireyim. Şu alandan hemen sizler için bir kanal oluşturmaya çalışayım. Şimdi bu kanalı üst bölgeden çizeceğim arkadaşlar. Bunu biraz daha geriye götüreceğim. Şu görmüş olduğumuz alanı da almak istiyorum buranın içine. Evet şöyle şu görmüş olduğumuz bölgeyi de. İlk etapta bizim için şurada görmüş olduğumuz bölgeler içerisinde düşen bir kanal içerisinde hareket ettiğimizi belirtmek istiyorum. Yani şöyle bir kanal çizmek istemiyorum arkadaşlar. Bu bana göre doğru bir kanal olacağını zannetmiyorum. Yani şu şekilde bir kanal çizdiğimiz zaman orta bölgeleri iyi çalışmış, kırılım gelmiş ama maalesef yukarı yönlü bir kırılım gelmemiş. Şimdi çapraz iki tane kanal görüyoruz burada. Biri düşen trend açısından tepe bölgeleriyle şurada dip bölgelerini ayarlamaya çalıştığım bir kanal ki şurada görmüş olduğunuz gibi orta bölgeyi çalışmış. Şu alanlarda bir miktar çalışmış. Şu an için orta bölgesi bir miktar daha çalışıyor. Burada dip bölgeleri açısından değerlendirdiğimiz zaman kırk iki bin akabinde kırk bir bin bölgesi var. Şimdi bunlar çok kısa vade kanallar olduğu için arkadaşlar şu görmüş olduğunuz sadece anlatmak açısından sizlerle paylaşıyorum. Bunlar çok fazla bir önem arz etmez. Bizim için önemli olan şuradaki kullanmış olduğumuz büyük kanal bu. Çünkü şu an için takip ettiğimiz ve gerçek manada izlediğimiz bir kanal ve bu kanal ne zamandan beri var arkadaşlar? iki bin yirmi yılından beri devam ediyor. Özellikle orta bölgeleri teyit edilmiş. Teyit edilme olayı da arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanda on sekiz Mayıs iki bin yirmi yılından gelmiş. Dip bölgeleriyle yüzde yüz teyit edilmiş bir kanal görüyoruz şu an için burada. Ve bu kanal içerisinde tekrardan kanallar çizerek sizlere olayı biraz daha net anlatmaya çalıştım. Bu açıdan eğer yarın F E D'den gelecek bir haber doğrultusunda çok dikkatli olmak gerekiyor. yüzde on altılara kadar, yüzde yirmilere kadar bile düşüş gelebilir. Çok ama çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu açıdan kısa vadede de özellikle F E D açıklamalarından sonra şu an için birçok kişinin terste olduğunu biliyorum. Yani onlar için yapılabilecek maalesef çok fazla bir şey yok. Özellikle elinde nakit bulundurmayanlar için de. Ama eğer bir kırılım gelirse de buna karşı da dikkatli olmalarını öneririm ben kendi adıma. Tabii ki bu bir strateji meselesi. Nasıl bir stratejiyle nasıl bir alım yaptıklarını bilmediğimiz için çok net bir şey söylemenin çok da doğru olduğunu düşünmüyorum ben bu süreçte. Şimdi sonuç olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kanallar şu an için çalışıyor. Eğer bu kanal kırılırsa özellikle de o andan sonra çok daha dikkat etmek gerekiyor. Bakın hemen sizlere bunu anlatmak açısından biraz daha değerlendirmek için şunu göstereceğim. Şu görmüş olduğumuz kanalı hemen klonlayacağım arkadaşlar. Bakın klonladıktan sonra hemen getirip dip bölgesine yerleştireceğim. Bu benim için önemli bir unsur. Ve bu dip bölgesine yerleştirdikten sonra bu kanal şu görmüş olduğumuz üst bölgelerden sonra aşağı bölgelerinde de çalışma ihtimali olan bir kanal. Bakın illaki çalışacak diye bir kaide söz konusu olamaz.
çalışma ihtimalinin olabileceği bir kanal ki şu görmüş olduğumuz bölgede tekrardan şu görmüş olduğumuz kanalın aynı bölgesinin üst bölgesine yeniden bir kanal yerleştirdim. Yani bu bize neyi gösteriyor? Eğer bizim için şu bölge kırılırsa, yani otuz dokuz bin kalesi düşerse arkadaşlar kademeli olarak bakın tekrardan şurada yeniden bir kanal çizmek gerekiyor ve iyi şekilde takip edilmesi gerekiyor. İlk önce şu düşüş alanından sonra takip ediyorum. otuz beş bin bölgesi, akabinde burada otuz üç bin yüz otuz yedi bölgesi var ve kanalın şu görmüş olduğumuz alan test edilecekse de yirmi dokuz bin yedi yüz elli altı bölgesi ki daha önce de şu görmüş olduğumuz alanlarda şu bölgenin dikkatli takip edilecek bölgeler arasında olduğundan belirtmiştik. Bakın şu alan önemli bir alan ve gerçek manada daha önceki Bitcoin hareketinden sonra gelinip önemli destek alınan bir bölge. Özellikle tekniksel açıdan değerlendirdiğimiz zaman ve bu alanlar da arkadaşlar yirmi sekiz bin bölgeleri ki daha önce bu bölgelere özellikle Bitcoin geldiği zaman çoğu kez uyarmış oldum. Haftalık bazda da önemli, yani kullanmış olduğum indikatör açısından önemli bir hareketin geldiği bölge ki bakın burası net bir sayıdır. yirmi dokuz bin dokuz yüz bölgesi. Altına tabii ki iğnelemeler olabilir ama dikkatli olmak gerekiyor. Bu süreçte şunu da iyi bilmek gerekiyor. B T C dominansında hala bir miktar geri çekilme söz konusu olsa bile bakın tekrar bunu belirtmek istiyorum. Benim için kırk bir nokta yirmi bir bölgesi kırıldığı için hala tehlike çanları çalıyor demektir. Benim için tekrar söylüyorum. Bu yüzden altcoin'lere ekstra dikkat etmeniz gerekir. Yani yarın kilit bir bölge, yarın dananın kuyruğunun kopacağı bir dönem olacaktır. Bu süreçte olumlu olumsuz birçok ülkeden haber akışları gelmeye devam ediyor. Ama bizim için ve bütün dünya için şu an için en etkili, en çok beklenen şey Fed'in bu toplantısı. Fed toplantısında faiz kararından sonra yapacağı açıklamalar da çok önemli. Ve bu dönemde de açıklamalar sırasında özellikle gelgitlerin olduğu, sert hareketlerin olabileceği bir dönem yaşayacağız. O arada hemen şurası diptir almak yerine beklemek, sabırlı olmak gerekiyor. yüzde beş onlu hareketler kripto para camiası için bir hiçtir arkadaşlar. Bunu tekrar belirtmek istiyorum sizlere. Bu süreçte kaldıraçlı işlemlerden kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Bu en önemli detaylardan birisi. Kesinlikle ve kesinlikle bakın bu çok net bir şey. Sermayenizi eritmemeniz açısından kaldıraçlı işlemlerden uzak durmanız gerekiyor. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde eğer gerçek manada kendinizi, psikolojinizi ve elinizde olan sermayeyi doğru yönetemiyorsanız ve onu destekleyebilecek arkasında farklı sermayeniz, yani fonlamanız gerektiği zamanlarda bu işi yapamıyorsanız bu sizin için çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bakın tekrar söylüyorum. Bu açıdan kesinlikle ama kesinlikle işte düştü otuz dokuz bine geldi, otuz bine geldi, buralar dipmiş bilmem ne diye. Yani dibin dibi var arkadaşlar bu piyasada, nerenin dip olup olmadığını bilemeyiz. Ben sadece Matematiksel açıdan kullanmış olduğum kanal açısından belli oranlarda sizlere özellikle dolar paritesinden bahsediyorum bakın. Bu çok önemli ve son dönemlerde özellikle dolar paritesinde ve Coinbase borsasında yapmış olduğum verileri paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü belli oranlarda biraz daha değerli olabiliyor. Bu açıdan değerli. Ee, ve bunu da sizlere net bir şekilde paylaşıyorum. Söylemiş olduğum destek bölgelerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi örnek bir kanal var. Yani ki hareketten sonra neler olacağını hep beraber göreceğiz. Tekrar Bitcoin'de bir toparlanmanın gelebilmesi için şu görmüş olduğunuz kanalın kırılması lazım. Bitcoin'de şunu da belirtip videoyu sonlandıracağım. Özellikle dip bölgelerine doğru gelirken B T C'de bizim istediğimiz şey arkadaşlar, yani Bitcoin açısından eğer sadece altcoin'ler açısından yatırım yapılıyorsa B T C'nin konsolide olması bizim için önemli. Yani bizim için önemli olan Bitcoin'in belli bir aralıkta gelgit yaşaması ve küçük hareketler dahilinde. Yani volatilite açısından kısa volatil hareketlerin yapılması. Yani gün içerisinde yüzde ikiyi aşmamaya çalışması. Bu süreç altcoin'ler için her zaman olumlu olacaktır. Ve bu süreçte her zaman ayrışabilen coin'leri yakalayabilme ihtimalimiz olacaktır. Bu yüzden B T C'nin altmış yetmiş bin lira, seksen bin lira, yüz bin lira gitmesi şu süreçte bir anda oluşabilecek bir durum değil artık. Yani yıl sonunda benim de bir beklentim vardı. Ama maalesef bu süreçte beklentilerimizin değil, realitenin önemli olduğundan her zaman bahsetmiştim sizlere. Ve her zaman şunu söylerim sizlere. Benim veya bir başkasının beklentisi değil, piyasanın bize ne anlattığı önemlidir. Piyasa özellikle beklentilerin doğrultusunda, dominans açısından, total market cap açısından neden böyle olduğunu belirtmiştim. Aylık bazda gerçekten önemli kırılımlar vardı. Ama B T C aylık bazda benim retest yapmasını beklediğim bölgenin altında bir kapanış yaptıktan sonra bu saatten sonra bizim için neydi? Dikkatli olunması gereken bir dönemdi. Bunu da çok net bir şekilde o videoda da anlatmıştım sizlere. Şimdi sonuç olarak F E D ile ilgili neler olursa neler olabilir ile ilgili bilgiler paylaşmaya çalıştım. Özellikle de kötü senaryolar açısından. Bu yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. E, ve bu süreçte özellikle şu an için Fed'in takip edilmesi önemli. Gün içerisinde tabii ki kısa hareketler takip edilebilir ama az sermaye ve çok kısa stoplarla takip edilmesi önemlidir. Ama özellikle yarın veya yarından sonra piyasa biraz daha netleşeceği için bu süreçte nakitte beklemek sizler için en uygun, en doğru karar olacaktır diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.